Komutanım söyler misiniz? Ne istiyorsunuz Demir'den?
Hayırdır komutanım?
Demir Yaman, sizi gözaltına alıyorum.
Ne, ne sebeple?
Sevda Çağlayan cinayetiyle suçlanıyorsunuz. Savcılık talimatıyla şu andan itibaren gözaltındasınız.
Demir'le amcamı ayrı koğuşlara koymuşsunuz.
Ali Rahmet Bey'in koğuşunda yer yoktu ama dilerseniz yarın hemen bir ayarlama yapabiliriz.
Sizin için nasıl münasipse müdür bey. Hiç düzeninizi bozmayın.
Peki.
Demir Bey gitsin müdür bey.
Al içeri.
Hoş geldin Fikret.
Hoş bulduk Demir.
Buyurun oturun Demir Bey. Bir eksiğiniz, bir gediğiniz var mı? Nasılsınız?
Sağ olun müdür bey. Hiçbir eksiğim yok.
Ee, ben bir arkadaşlara bakayım. Siz daha rahat konuşursunuz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Rica ederim.
Kağıtlar sende değil mi Fikret? Delil olarak kullanılabilir.
Ben de ben de merak etme. Sen ne yaptın? Avukatla konuşabildin mi?
Konuştum konuştum.
Ne diyor?
Ne diyecek? İtiraz edeceğiz. Tutuksuz yargılanmak için. Her zamanki şeyler.
Ümit için suç duyurusunda bulunacak mısınız peki?
Bulunacağız bulunmasına da onun katil olduğuna kimi inandıracağız Fikret? Sevda ablayı yaka paça çıkardım evden. Belimde silahla. Seni burada yaşatmayacağım dedim. Garda yaşananları duymayan kalmadı zaten. Bir de yetmezmiş gibi kendi elimle gömdüm.
Şu an her şey senin aleyhine.
Cesedin her yerinde, başına diktiğim taşta bile parmak izim vardır. Ümit ben vurdum demeden benim kurtulma şansım yok Fikret. Bak görüyor musun? Bir zaaf, bir hata. Nelere mal oluyor.
Benim buradan çıkmam lazım Fikret. Bu adamlar bizimkilere zarar verecek. Burada kalamam, buradan çıkmam lazım da nasıl işte? Nasıl?
Yarın açık görüş var mıydı?
Var.
Benim bir fikrim var.
Hoş geldin Fikret.
Hoş bulduk Demir. Otursana. Sakın renk verme.
Çok gardiyan var.
Farkındayım. Ama merak etme, kaçacağız buradan. Yeter ki sakin ol. Ee, Züleyha ile konuştun mu? Çocuklar falan nasılmış?
İyi iyi. Konuştum. Adnan biraz özlüyormuş beni sadece.
Özler tabii, özlemez olur mu? Az daha unutuyordum bak. Börek getirdim sana. Sever misin bilmiyorum gerçi ama peynirli.
Bayılırım.
O zaman hemen sıcak sıcak. Bayılıyorum bu börekçiye. Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel. Kesene bereket. Sağ ol.
Afiyet olsun. Sen ne istersen bana söyle, canın ne çekerse ben hemen getiririm sana.
Süre doldu. Ziyaret saati bitti. Mahkumlar içeri, aileler dışarı.
Bu kadar kısa görüş mü olur başefendi?
Süre bitti, süre.
Bittiyse bitti. Bizim konuşacaklarımız bitmedi daha.
Ne bağırıyorsun lan devletin memuruna? Sakin olun.
Sana ne lan?
Nasıl sahne? Mahkumlar içeri. Bağırma ulan! Mahkumlar içeri. Çek elini. Aileler dışarı. Bak bırakın. Dışarı, dışarı, dışarı. Var mı? Mahkumlar içeri. Dışarı. Çık, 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 çık. Aileler çıkın dışarı, dışarı. Yavaş, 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 yavaş.
Tamam.
Gel buraya. Yavaş, aileler dışarı.
Bak buraya. Bak hele sana diyorum. Ablacığım, mavi elbiseli abla. Anahtarını düşürdün. Sonra akşam eve gidince kapının önünde kalacağım.
Abi haydi.